Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure oynuyoruz ama Super Bear Adventure'da Paralel Evrene gidiliyormuş. Size göstereyim mi? Şimdi onun sırrını muhtemelen hiç kimse bilmiyor. O oynayan varsa aramızda, kovanı açtıysanız eğer, bazıları biliyor olabilir ama muhtemelen çoğu kişi bilmiyor. Şimdi bugün orayı göstereceğim. Dur hatta. Şuradan tabelaya çıkıyorsun. Ağaca çıkıyorsun. Şuradan bak, şu kırmızı yer var. Şuraya at. Ve işte karşınızda Paralel Evren. Bu normalde o Leap tarzı. Tabi bilenler varsa o Leap'ı daha çok öyle. Hem de zor. Şimdi tabelaya mı atlanacak? Atlayacak. Atladık eve. İnşallah atlar. Hoppaley! Tamam, atladı. Bu kaplumbağa köyündeki şey. Başım dönüyor abi. Şimdi şuradan şuraya mı? Şuradan o zaman atladım gitti. Oğlum şuraya mı? Hadi. Nereye şimdi? Arkadaş. Arkadaş çok tepelere çıktı arkadaş. DJ Pire'nin partisi var. Tabelalardan zıplayacağız. Ya nasıl düşersin ya? Çok zor ya. En iyisi yapmayalım ya. Ulan çok zor. Ulan çok zor. Bu arada yaptığımız kısımları sileceğiz arkadaşlar. Dur bir, biz bir kovanın içine girmeyi başarır mıyız? Bakalım.
Bakalım girecek mi? Dur, bu ne? O zaman doğru kovana. Hadi. Tamam. Şimdi kovanın içine girir miyiz? Bence gireriz. Bence gireriz. Şu hehler öldürüyor mor bahtan oluşmuş ayılar. Normalde. Dur biz bir can alalım şuradan. Şuradan şuraya atla. Şuradan buraya. Şuradan da buraya. Şimdi sana tokat. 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 Şuradan kalbimizi al. Bekle. Bekle. Birazcık sabır işi bu. Bekle. Bekle. Birazdan. Evet. Umarım heh çıkmaz. Umarım hehlemez. Hı, hı. Ulan. Ulan can gidiyor. Al şunu al. Al. Tamam. Hepsi çıktı. Hehlerin hepsi çıktı. Dur, iki arı kaldı. Sonra da al sana tokat. Al sana tokat. Hadi. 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 Habale. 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 Hoppalay, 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 hoppalay. Hoppalay, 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 hoppalay. Tamam. Dur. Arri.
Dur, tekrar gelmesini bekleyek. Yoksa bu kesin ölür zaten. Hadi atla. Ulan. Tam bu sefer. Tam atladı. Vallahi atladı. Aha. İşte. İşte kovanın içi. Arıların son noktası. Dur şuradan kalbimizi al. Şuradan. Buradan. Ulan can gitti. Ulan öldü. Son kontrol noktasına. Honey. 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 Makinenin üstüne çık. Arı. Gel. Gel. Ulan tutun şuna. Ulan. Ulan ya. Dur şunların içinde ölürsek ne olur? Evet. Evet. Dur biz bir. Hadi o zaman. Kovandan çıktık. Kovandan çıktı. Kovandan çıktı. Aa, Draç çıktı. Adventure. Adventure. Çıktı. Çıktı süper bir. Yani çok sevmeyeceğim bir görev. O yüzden başlamıyor. Başlamıyor. Kim biliyor? Şurada bu arada gizli çıkartma varmış yahu. Hadi o zaman abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.